Yılın en sürprizli burcu İkizler ve yükselen İkizler burçları. 2025 en çok sizler için sürprizlerle dolu geçecek. Çünkü Uranüs sizin burcunuza geçiyor sevgili İkizler burçları. Sizler hayatınızda hiç aklınıza gelmeyecek olaylarla karşılaşacaksınız ve planlarınız çok ani, çok sürprizli ilerliyor olacak. Artık Uranüs yıllarca sizin burcunuzda ilerleyecek 2025'ten itibaren. Aslında 2025 içerisinde sizin burcunuza geçecek ve çok ani açılımları, sürprizleri göreceğiz ve son dakika durumlar olacak bunlar. Birden konuların içerisinde bulacaksınız kendinizi. Ama 2025 içerisinde bir kısa boğaya dönüşü var. 2026'dan itibaren ise artık tamamen sizin burcunuzda yıllarca ilerleyecek. Bu yüzden sizlerin hayatı çok majör etkilerle değişiyor sevgili ikizler burçları ya da yükselen ikizler burçları. Bu yüzden artık bu yıl eski sayfaları biraz geride bırakıyor gibi görünüyorsunuz. Satürn de balıktan, yani Zodyak'ın son burcundan ilk burcuna geçtiğine göre demek ki sizler için bir döngü kapanıyor sevgili ikizlerler. Ve aynı zamanda bu etki sizlerin kendi merkezinde oluyor. Çünkü sizin burcunuzda, yani haritanızın herhangi bir alanına girdiğinde deriz ki bu alanda bir değişim var. Ama sizin burcunuza geçtiğine göre ya da birinci evinize geçtiğine göre yükselenseniz eğer ya da kendi burcunuz ikizlerse demek ki konunun merkezi aslında sizlersiniz. Yani sizler fikirlerinizi aniden değiştiriyorsunuz. Şimdi bu size çok sürpriz gelmeyecektir. Sizler zaten ara ara fikir değiştirirsiniz. Ama Uranüs'ün ilk defa hayatınıza, burcunuza geçiyor olması, çünkü şu an hayatta olan herkes Uranüs'ü İkizler Burcu'nda ilk defa deneyimliyor. Çünkü bu bir insan ömrüne tek seferde denk gelir, tekrarı olmaz. Bu yüzden bütün İkizler Burçları yaşınız kaç olursa olsun hayatınızda ilk defa Uranüs etkisi göreceksiniz. Haliyle aslında önümüzdeki süreçte içinizden hiç aklınıza gelmeyen istekler ve hevesler çıkabilir. Yepyeni hayaller, hedefler, potansiyeller çıkabilir. Gündeminize yepyeni fırsatlar gelebilir ve bunlar özellikle de hayatınızdaki mevcut düzeni komple değiştirmekle ilgili konular olabilir. Bu yüzden yaşam alanınız ya da kariyer planlamalarınızla ilgili konularda çok majör değişimler görmeye başlayacağız sizler için. Aslında bu konular çok da sürpriz konular değil. Her ne kadar Uranüs sürpriz konular dese de 2023 ve 24 yıllarında zaten yavaş yavaş başlayan bir konu vardı sizler için. Muhtemelen hepinizin içinde böyle bir şey var, hayata geçirmesek bile henüz. 2024'de bitene kadarki süreçte belki bir şeyleri istedik, bir düşündük, olur mu acaba dedik ya da belki bir düşündük sonra vazgeçtik ya da bir şeyleri bekliyoruz, eğer olursa bunları yapacağım diyoruz şu ana kadarki süreçte. İşte 2025'te artık onlarla ilgili çok hızlı aksiyonlar gelmeye başlayacak. Süreciniz çok hızlı ilerleyecek. Çünkü Uranüs'ün olduğu yerde her şey çok hızlı ilerler. Ve sizler de bu yıl aslında geçtiğimiz son 2 senede düşündüğünüz, ki bazılarınız için aslında bu konular 2020 dönemlerinde bile başlamış olabilir. O yüzden o dönemi de hatırlatmamda fayda olacaktır.
Bu yüzden 2020, 2023, 24 yıllarında hangi konular içinizde, iç dünyanızda, yani aklınızda, kalbinizden geçtiyse bunlarla ilgili özellikle çok kadersel yollara doğru gidiyor gibi görünüyorsunuz. Aslında sizlerin 2024 içerisinde yaşadığı bazı kararsızlık ya da gelgitler vardı ya da süreçle ilgili bekleyişleriniz vardı. Çünkü Jüpiter ile Satürn karesi alıyordunuz aslında. Jüpiter-Satürn karesi size seçenekler, opsiyonlar, ihtimaller gibi pek çok şeyi getirdi ama süreciniz çok net gitmedi ya da çok planlı gidemedi. Aklınızdaki planları tam olarak uygulamaya geçiremediniz. Şartlar, koşullar etkili oldu gibi durumlarınız vardı ama 2025'te artık 23'te bu bekleyişleriniz ya da kararsızlıklarınızla ilgili konular tamamen sonlanmaya başlıyor. Üstelik ay düğümleri sizin 4-10 aksınıza geçiyor. Demek oluyor ki özellikle yaşam düzeninizi bağlayacak bir konuda değişiminiz var. Bu yüzden şimdi bazı ikizler burçları için göreceğiz ki iş hayatındaki değişim sizin taşınmanıza ya da evinizi değiştirmenize neden olabilir. İlişkinizdeki değişim de işinizin değişimine, evinizin değişimine neden olabilir. Yani sizler bazı sebepler dolayısıyla yeni farklı değişimlere gideceksiniz ve günün sonunda baktığımızda aslında hayatınızın en majör akslarında değişimler görmüş olacağız. Haliyle bazı ikizler burçlarının medeni hali değişecek bu yıl ya da bu yola doğru gideceğiz ama bu konu dediğim gibi özellikle de 2023 ve 24'te konu olmaya başladıysa ya da gündemi bir estiyse özellikle, bu yüzden eğer ki 2023-24'te evlilikle ilgili istekler gelmeye başladıysa, içinize böyle bir durumun içerisine girmeye başladıysanız, bir ilişkiniz olduysa ya da bir isteğiniz olduysa 2025'te bununla ilgili konular görebiliriz. Ya da boşanma ile ilgili eğer bununla ilgili bir gel git ya da sorgulamalarınız olduysa 25'te bununla ilgili kararlar verebiliriz. Bazılarınız içinse çok plansız hamilelikler gelebilir. Bu yüzden bunu da bilerek hareket etmenizi tavsiye ederim. Çünkü aynı aks aynı zamanda hamileliklerle, ev içerisindeki düzenle de ilgilidir. Bu yüzden bunu da gözetmemiz gerekir. Bunun haricinde ise evinizin taşınması ile ilgili konular yine sizleri bekliyor. Bu belki de ilişki sebebiyle değil, iş sebebiyle. Bu yüzden atanma bekliyorsanız, iş sebebiyle taşınmayı planlıyorsanız ya da yurt dışı bağlantılı bir iş bekliyorsanız taşınmayı da sağlaması için bu yıl işte sizler için daha hızlı aksiyonlara ilerleme, aksiyonlara doğru gitme zamanı gibi görünüyor sevgili ikizler burçları. Zaten bunların haricinde de baktığımızda Pluto artık size destek veriyor üçgen açıda. Bu yüzden aslında hayata dair tutkularınız, hırslarınız, hedefleriniz neyse sizi daha çok hayata bağlayan, daha mücadeleci yapan, düşündükçe daha çok belki heveslendiğiniz, hırslandığınız konular neyse bu alanlarda artık daha şanslısınız ve bir yandan da bunlar size artık yaşam motivasyonu oluyor gibi de görünüyor. Bu yüzden sizi aşağıya çeken hırslar değil, Tam tersi yaşam hevesi veren hırslar, yaşam enerjisi veren hırslar gibi görünüyor. Bunlara odaklanmaya çok gayret edin çünkü bu konularda çok şanslı olacaksınız. Aslında para konularında genel olarak şanslısınız diyebiliriz sizlere. Çünkü yılın ilk 6 ayında zaten Jüpiter sizin burcunuzda, ikinci yarısında da yani yılın son 6 ayında da zaten ikinci evinizde, para evinizde, istekleriniz, maddi manevi isteklerinizle ilgili alanda ve isteklerinizi elde etmekle ilgili alandır aslında ikinci ev. O yüzden duygusal olarak da bir isteğiniz olabilir. Psikolojik olarak da bir noktayı aşmak istiyor olabilirsiniz. Daha özgüvenli hissetmek, daha mutlu hissetmek istiyor olabilirsiniz. Böyle şeyleri sahip olmayı da yine ikinci evle birlikte okuruz. Bu yüzden aslında sizler için potansiyeli çok yüksek bir yıl. Yeter ki o ani değişimleri ya da o ani manevra alanları geldiğinde, anları geldiğinde çok iyi kurtarabilin. Oraları koruyun ve planlı gidin ya da kontrollü gidin diyelim daha doğrusu. Çünkü Uranüs'ün olduğu yerde biraz da plansızlık olur. O biraz kaçınılmaz ama zaten ikizler burçları çok plan sevmezler. Bu yüzden sizler bu yıl işte çok sürprizli durumlarla karşılaşacak ve bunlara verdiğiniz tepkilerle hayatınızı uzun vadeli bir şekilde belirleyeceksiniz. Bu yüzden hayatınızda şimdi sürprizler evet geliyor ama bazıları da öngörülemez sürprizler. Bu yüzden bu yıla dair keskin planlarınız olmasın ya da tek bir planla hareket etmeyin hayatınız ve geleceğinizle ilgili. Tek bir şeyin olmasıyla mutlu, olmamasıyla mutsuz olacak gibi kendinizi kodlamayın. Böyle bir yıl yok karşımızda. Bu yüzden aslında bunu söylüyorum. Yoksa o tek planınız gerçekleşmeyecek diye değil. Önümüzde çok şanslarla, fırsatlarla yolda belirlene belirlene gidecek bir döngü var. Özellikle de sizler için aslında genel olarak 2025'te böyle bir potansiyel var ama sizler için bu maksimum seviyede. O yüzden ikizler burçları ikili gidin, ikizler gibi hareket edin. Birkaç tane planınız olsun, birkaç tane isteğiniz, hedefiniz olsun ya da biri olmazsa başka mutlu edebilecek sizi bazı hayalleriniz, hedefleriniz de olsun hayatla ilgili. Tek bir şeye tutunup bağlı kalmayın. Çünkü artık Uranüs zaten sizin burcunuzda ilerleyeceğine göre demek ki zaten sizi hayata bağlayan şeyler birçok konu olacak. Aynı anda birçok farklı alanda beslenmeleriniz olabilir. Bunların dışındaysa fiziksel anlamda da ciddi anlamda değişebilirsiniz. Çünkü Uranüs sizin burcunuza giriyorsa demek ki aslında sizlerin hem ilişkilerdeki tutum tavırlarında hem de fiziksel görüntüsünde değişimler de olmaya başlayacak. Bu yüzden estetik operasyonlarla ilgili konular, ciddi bir zayıflama konusu, zayıflıkla ilgili konular karşınıza gelebilir. Yine buna göre hareket edebilirsiniz. Zayıflamak istemiyorsanız ona göre hareket edebilirsiniz. İstiyorsanız daha şanslısınız, rahat olabilirsiniz. Bunların haricinde zaten Jüpiter'in ikinci evinize geçiyor olması da yine aynı bize fiziksel operasyonları, estetikle ilgili operasyonları gösterir. Ve bunlar için para harcayışları da gösterir. Bu yüzden yine yılın ikinci yarısında da ilk yarısında bu konunuz mevcut, devam ediyor gibi görünüyor.
İlişkiler tarafına baktığımızda şimdi uzun vadeli ilişkiler kısmında dediğim gibi eğer ki bir karara doğru gittiyseniz 2023 ve 24 yıllarında şimdi 25'te o son karar karşınıza gelebilir. Ama eğer ki bekar bir ikizler burcuysanız da şimdi sizler için işte hem Plüton'un artık size daha destekli gidiyor olması hem de sizler zaten 1,5 yıldır 5. evinizden yani aşk evinizden tutulmalar aldığınız için bu yıldan itibaren geçmiş yıllardaki aşk ilişkileriyle ilgili bazı talihsizlikler ya da uyum eksiklikleri, anlayış eksiklikleri, dengenizi aramak ama tam bulamadığınızı hissetmek ya da hep böyle bir şey varken bir şeyin olmaması hali artık geride kalıyor. Çünkü tutulmalar artık 5. evinizden çıkmaya başlıyor. Bu yüzden özellikle de Mart ayından itibaren yani yılın ilk 2 ayı biraz aynı hissettirebilirsiniz ama yılın 3. ayından itibaren, Mart ayından itibaren sizler bu alandaki tutulmaları geride bırakıyor olacaksınız. Bu yüzden aşk ilişkileri konusunda biraz daha şansınız, kısmetiniz ya da o duyguları yeniden hissedebilmek, aradığınız duyguları yakalayabilmekle ilgili konularda daha rahat olacaksınız. Zaten Pluto dediğim gibi sizi desteklediği için Pluto her anlamda isteklerinize ulaşabilmekle ilgili. Bu yüzden ilişkilerde de hedefleriniz olduğunda, beklentileriniz olduğunda bu konularda içinizde, iç dünyanızda net olmaya çalışın. İsteklerinizi iyi belirlemeye çalışın. Zaten bir yandan da Uranüs'ün birinci evinizde olması mutlaka 7. evinizde de etkiler karşıt ev olduğu için. Bu yüzden aslında ilişkilerinizde de çok ani değişimler görüyor oluruz. Haliyle çok sıra dışı ilişkiler gelebilir karşınıza, çok sıra dışı profiller gelebilir ve bu profiller aslında çok güçlü insanlar da olabilir. Kendi mesleğinde olabilir, kendi çevresinde, sosyal hayatında olabilir. O yüzden hayatınıza çok farklı profiller de girecek gibi görünüyor sevgili ikizler burçları. Nitekim Satürn zaten sizin 11. evinizde ilerlediği için tanışmalar, sosyal çevreler alanınıza baktığımızda da bu yıl epey hareketlisiniz. Sizler başka bir dünyaya doğru gidiyor gibi görünüyorsunuz. Başka başka çevrelere gireceksiniz. Buralardan da yüksek ihtimalle bazı ilişki konuları gelecektir karşınıza. Yeter ki sizin enerjiniz iyi gitsin bu yıl aslında. Çünkü bu yıl konunun merkezi sizlersiniz. Pek çok değişim sizin etrafınızda oluyor. Bu yüzden sizin kendi enerjinizi iyi belirlemeniz her şeyden daha kıymetli aslında. İlişkiler buna göre şekil alacak bu yıl içerisinde. Umarım güzel bir yıl olur sizler için sevgili ikizler burçları. Bol şans diliyorum sizlere. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.